iki bin dört yılında yayınlanmaya başlayan ve dört sezon devam eden Battlestar Galactica isimli bir televizyon dizisi var. Ben bu diziyle ilgili bir fotoğraf gördüm ve bu fotoğrafla bir mesaj verilmek istendiğini anladım. Fotoğraf bu ve bu fotoğraf bana bir şeyi hatırlattı. Leonardo da Vinci tarafından yapılan Son Akşam Yemeği resmini. Bu resim Hristiyan inancına göre İsa Mesih'in Romalı askerlerce tutuklanmasından bir gün önce havarileriyle yediği son akşam yemeğini tasvir ediyor. Battlestar Galactica filminin fotoğrafıyla Son Akşam Yemeği resmi birbirine çok benziyor. Ama bir farkla. Son Akşam Yemeği resminde ortadaki kişi Hazreti İsa. Battlestar Galactica filminin fotoğrafındaysa ortada duran kişi kırmızı elbiseli bir kadın. Bu kadının kimi sembolize ettiğini biliyor musunuz? Bu kadının sembolize ettiği kişiden İncil'de Vahiy on yedi dört beşte kadın mor ve kırmızı giysilere bürünmüş, altınlar, değerli taşlar, incilerle süslenmişti. Elinde iğrenç şeylerle, fuhşunun çirkeflikleriyle dolu altın bir kase vardı. Alnına şu gizemli ad yazılmıştı. Büyük Babil, dünya fahişelerinin ve iğrençliklerinin anası diye bahsediliyor. İncil'de bahsedilen bu kadın şeytani bir varlıktır. Bu fotoğraftaki kırmızı elbiseli kadın da bu şeytani varlığı sembolize ediyor. Bu kadın Lilith, kutsal fahişe ve kızıl tanrıça olarak da bilinir. Marvel sinematik evrenindeki Scarlet Witch yani Kızıl Cadı da zaten onu sembolize ediyor. Ayrıca Lilith, Yahudilik ve Hristiyanlık inancındaki bütün kafir cinlerin annesidir. Bu fotoğrafla verilmek istenen mesajı soracak olursanız, bu resimde Hazreti İsa oturuyor, kadınsa ayakta duruyor. Hazreti İsa erkek, Lilith ise bir kadın. Hazreti İsa bir peygamber, Lilith ise bir şeytan. Yani Hazreti İsa ile Lilith birbirinin tam tersi. Yani bu fotoğrafı çeken kişi Hazreti İsa'nın yerine onun tam tersi olan Lilith'i, yani iyilik yerine kötülüğü koyarak sembolik bir şekilde şeytani bir propaganda yapıyor. Ki buna Hristiyanlıkta Mesih karşıtlığı denir. İslam dininde ise buna Deccaliyet denir.